Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Kimse izlemediği yepyeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz bomba gibi video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda sizlerle bir günüm nasıl geçiyor bundan bahsedeceğim. Bir günde nasıl farm atıyorum, hangi saatlerde, hangi slotlarda takılıyorum bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle farmladığım itemleri göstereyim sizlere. İtem durumum kanalı takip etmeyenler için şu şekilde. Crimson Bow artı 8'im var. Artı 9 Heavy Plate setim var. Dexter'ın 3 hepsi. Blue Dragon 2, Pendant'ım 0, Elven Belt 2, Blue Dragon 2, BCA Agility'm var. Assassin Ring, Air Ring artı 3'üm var. Şu anda güncel AP'm sadece Adrenaline ile 3650 civarında. Full SC ile 3850 oluyor. Basik atak ve terörizm bastığımızda. <clears throat> Şimdi benim için gün akşam saat 10'da başlıyor aslında. Bu şekilde farm döngümü sağlıyorum ben. Akşam 10'da Hadar 5'te öncelikle böyle bulduğum boş slotlarda farmlamaya başlıyorum. Benim silahımdan ve ankletimden dolayı hiç manam ve can potum bu slotlarda gitmiyor. Şu anda başlayalı daha yaklaşık 5 dakika oldu. 17 dakikada bir bu slotta benim RPR'm geliyor ve tohumunu atıyor karakteri. Üstümü boşaltıyorum, RPR'mi yapıyorum ve geri geliyorum slota. Üstümde sıfır parayla başladım. 10 tane mana potu, 10 tane can potuyla başladım. Şimdi ortalama olarak burada 1-2 saat birisi gelmezse farm atmaya çalışacağım. Daha sonrasında günün devamı diğer akşam 10'a kadar olacak benim için. Sabahleyin Inferno'ma girmeye çalışacağım. Akşam Inferno'ya girmeye çalışacağım. Belli zamanlarda elle farm atıyorum. Belli zamanlarda oto atakla farm atmaya çalışıyorum. Bunun sebebi ise sosyal hayatım ve aile hayatımın etkilenmesini istemiyorum açıkçası. Tam 2 saati tamamlayacaktım lakin KS geldi slota. Şimdi üstümde 4 tane Epic Upgrade Scroll var. Yaklaşık 9.3 M'de para kasmışım. Saatlik ortalama 5 M zaten buranın getirirse. 10 M kasmış olduk bu akşam. Şimdi Harpy slotuna gideceğim. Sabaha kadar orada bırakacağım. Üzerime fazladan adrenalin pot aldım şimdi. Şimdi burada skill'lerimi ayarladım hemen. 40 skill ile sabaha kadar burada durabildiğim kadar durmasını istiyorum char'ın. Rapier Hammer'ımı da üstüme aldım. Char slotta çok fazla kalamamış. Toplamda 40 dakika kadar kalmış elektrik kesildiği için. Herhangi bir onun için epic upgrade gelmemiş. Üstümüz olmuş sadece. RPR'mizi yapalım. Tamamdır. Şimdi Inferno'ya kadar kendime bir tane slot bakacağım. AFK olarak orada kasmaya çalışacağım. Bulamazsam elle kasacağım gidip. Inferno'ya kadar kendime bir tane slot buldum. Şimdi Vampiric slotunu bıraktım. Inferno'ya kadar burada kalacağım. Inferno'dan sonra da slot bulamazsam elle kasmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar Inferno zamanı geldi. Onun için hemen şöyle slottan çıkacağım yavaş yavaş. Epic Upgrade Scroll atmadı. Umarım Inferno'dan sonra da boş bulurum slotu. Güzel olur benim için gerçekten. Hemen şöyle üstümüze RPR'mizi yapalım. Yani şimdi Inferno gerçekten büyük risk. Şöyle Sabahları özellikle tıklayıp işe gidenler çok fazla oluyor. Eğer bir düzgün bir parti gelirse üzerimizdeki SC'ler fazla kalıyor ve Death Valley'de farm atabiliyorum. Bir tane de atak kağıdı alacağım. Yaratıkları daha hızlı kesebilmek adına. Şu an Inferno için hazırım. Umarım güzel geçer Inferno. Inferno güzel geçerse bugünkü gelirimiz bayağı bir artmış olacak bizim için. Çekiyor. Bakalım, umarım şanslı bir Inferno geçiririz. Tam rakip geldiği sırada bitirdik açıkçası. Bu güzel oldu. PK'ya kalmayacağız. SC'mi şimdi değerlendirebilirim. Death Valley'e geçeceğim. Bir orada slot bakacağım. SC'mi orada değerlendireceğim. Toplam 4 tane taş almış oldum Inferno'dan. 2 Onyx, bir Yellow, bir tane gri. Güzel oldu bu. Şimdi yaklaşık bir 50 dakikalık bir SC'm var. Death Lord slotuna geçeceğim. Death Lord'da farmlayacağım bunu. İlk varsayıcımı aldım slottan. Bu güzel oldu. Daha böyle en başta 10 dakika falan oldu zaten başlayalı 15 dakika. Bir tane daha alabilirsem çok güzel olur. En azından SC'yi değerlendirmiş olurum. Inferno'dan sonra 2 tane varsayıcı gerçekten çok güzel olmuş olabilir bizim için. İkinci itemimiz de geldi. Exalted Hatred Blade attı. Exalted Varsayıcı olsaydı güzel olabilirdi aslında ama olsun, bu da güzel. Slot yavaşladı biraz. İki tane yaratık şu anda duvarın içinde. Üçüncü item de Exalted Swift Blade oldu. Keşke başka bir Exalted olsaydı, hani gerçekten <laughs> çok iyi olabilirdi. Bunu da böyle koyacağım. Slot'a devam ediyoruz. Bu arada slotun şu anda şeyinde içinde bir tane yaratık var. Onun için Basic Attack School tekrar bastım. Daha hızlı dönebilmek adına. Kendi kendine çıktı yaratıklardan bir tanesi oradan. Bu benim için de güzel oldu açıkçası. Şimdi kasmaya devam. Bakalım SC'miz bitene kadar item alabilecek miyiz? Toplam 20 dakikası kaldı şu anda. Bir tane daha Exalted item attı ama bu sefer yine Swift Blade attı. <laughs> Ya bu kadar Exalted şansımı bunlarda kullanmak aslında çok kötü oluyor. Bu arada çok elektrik gitmeye başladı. Gece gitmiş elektrik, yine gitti elektrik bu arada. Şöyle hemen üstüme çıkanları satıyorum. Bu iki item para etmiyor herhalde ya. Şunları da satacağım. Tamamdır. Şu anda hani para eden Exalted Hatred'la Swift'imiz var. Yaklaşık 6 dakika var. Slot'a gitmeyeceğim onun için. Şimdi Hadar'da kendime bir slot bakacağım. Kahvaltı vesaire yapacağım. İşlerim var biraz. Onları halledeceğim. O süre zarfında Hadar'da kasmak istiyorum. Evet, Vampiric slotu tekrar boş. Buraya bıraktım. Böyle bir iki saat burada takılırsak güzel olabilir bizim için. Hem mana kasmış olurum biraz daha. Can potu aldığımız can potunun da neredeyse tamamını kullanmış olduk. Deadlord gerçekten bayağı bir can potu götürüyor. Ve slotu hızlı dönebilmek adına mana potu da biraz kullandım. 85 değil de 85'i vurdum çoğu zaman. Slotu hızlı dönebilmek adına. Ama hani aldığımız item zaten hani SC değerlendirmek için durduğumuz sürede aldığımız item gerçekten hani güzel oldu. Şimdi bu slotu RPR yine elle yapacağım gelip. Slota KS geldi, onun için salacağım. Maalesef oyunda var böyle sırlar. 50 kasmaya devam edeceğim buradan sonra. Yaklaşık 5 saate ulaştık zaten. 25 M para oldu. Bir ara pot satın almıştım. 1.5 M oraya gitti. 7 tane upgrade scroll'umuz var. Şu üzerime çıkanları satayım hemen. Yine Hadar 1'de Vampiric ve Stinger slotunda devam edeceğim.
Şimdi ortalama 12'ye kadar falan burada takılacağım. Burada farmlayacağım. En azından bir 12'den sonra tekrar slot vesaire bakarım. Ya bugün AFK farmımı 10 saate tamamlamaya çalışacağım ama yaklaşık bir 3-4 saat dışarıda olacağım. 3-4 saat dışarıda olduğumda zaten Harpy slotuna koyacağım. Sadece böyle pot ve Epic SC kasmaya çalışacağım. Dün gece çünkü şey oldu, çar oyundan düştü. 10 saat en azından tamamlamış olayım. Yaklaşık 1,5 saat farmımızı attık. Epic Upgrade Scroll adedi toplamda 10 oldu. Hemen şöyle RP'mi yapacağım. Üstümde çıkanları satacağım. Tamamdır. Şu anda 10 tane Epic Upgrade Scroll. 36 M nakit kasmışız. Bir Varsaç, bir tane eksi 6 Tetrit, bir de bunlar etkinlikten aldıklarımız bizim. Başka çarçöp var mı? Yok üstümüzde. Şu ana kadar toplamda ne kadar? 4 saat 46 dakika. Bunun 46 dakikası Harpy'de kastık gece. Dün akşam 2 saat kasmıştık. Bugün toplamda 2 saat farmımız oldu sabahtan bu yana AFK olarak. Kalan kısmı 2 saat 46 dakikada dün akşam attığımız AFK farmdı. Yani gördüğünüz gibi çarı fazla boş bırakmamaya çalışıyorum. Elle farm atmayacaksam da bir slota harbi dahi olsa koymaya çalışıyorum. Bir Death Valley'e bakalım. Bugünkü günlük gelirimizi arttırmaya çalışalım. Yaklaşık bir 15 dakika boşa gitti SC'min. Tam slota geldim. İşim çıktı. İçeri geçmek zorunda kaldım çünkü. Şimdi yaklaşık bir 45 dakika Arktamon döneceğim. Diğer slotlar dolu şu anda. Deadlord vesaire zaten yarım yamalak çıktığı için slotlar. Onun için biraz Aktemon döneceğim. Vixen vesaire güzel para ediyor. Burası da varsay çatıyor aslında. Bakalım 45 dakikada bir şeyler düşürebiliriz umarım. Bu taraftaki slotları çok darlıyorlar. Onun için bu tarafa geldim. Bir tane Epic Upgrade Scroll aldım orada sadece. En azından SC masrafını çıkarttık şimdi. Burada Dead Lord döneceğim. Dörtlü Dead Lord slotunu rahat bir şekilde dönerim diye düşünüyorum. Hemen şöyle yemeğimizi de basalım. Evet arkadaşlar, farmım bitti. Bir saatlik farm bitti. Ya biraz zarar gibi bir şey oldu. Aslında şöyle kadar slotunda devam etseydim daha mantıklı olurdu. İki tane Epic Upgrade Scroll almış oldum toplam bir saatte. Bir tane Unique Upgrade Scroll, bir tane de Varsay'sı almış oldum. Bugün toplamda burayı 1,5 saat dönmüş gibi bir şey oldu. İki tane Varsayç, bir tane X6 Hatred aldık 1,5 saatte. 15 dakikam boşa gitmeseydi belki bir Varsayç daha çıkabilme imkanı olurdu. Slot'a geldim. Bu arada iki tane Varsaycı 26 MS attım. Üzerimde sadece satılacak. Bugün çıkarttıklarımdan bunlar kaldı. Ayrıca Epic ve Unique Upgrade Scroll'lar var. Şimdi burada slota devam edeceğim. Saat 1'e 10 geçiyor. Yaklaşık 1-2 saatte burada takılıp bugün elle farmın sonuna ulaşırız diye düşünüyorum ben. Yaklaşık bir saatlik farmımı tamamladım. Hemen şöyle üzerime biriken çöpleri satacağım. Şu an 71.750 para oldu. Şimdi şunu almak isteyen bir arkadaş var ve şunları da farklı bir arkadaşa satacağım. Az önce PM'leştik. Birazdan onların yanına gideceğim. Onları satacağım. Daha sonra Harpy slotuna bırakacağım. Dışarı çıkmam lazım. Normalde bir saat daha kasmayı planlıyordum. Saat 3'e kadar. Exalted Hatred ve taşlar yaklaşık 8.5 M para tuttu. Şimdi şöyle Hadar 5'teki şu slota gideceğim. Hadar 5'e birazdan geçeceğim slota gittikten sonra. Skill'lerimi falan ayarlayacağım. Dışarıda olduğum süre zarfında yaklaşık 5 saatlik bir sürem var zaten. Bu kadar kullanmam muhtemelen ama buradan drop alacağımı düşünüyorum. Epic Upgrade Scroll ya saat başı bir tane gelse zaten slottan çıkan mana hani bir gelir sağlıyor oradan. Ayrıca Auto Attack ve Repair Hammer'da çıkacak olan join ve üzerinde birikecek olan çöpler karşılayacaktır muhtemelen zaten. Onun için çok rahat bir slot olacak benim için. Boş zaman geçirmektense burada kalması, o süreyi değerlendirmek bana daha mantıklı geliyor. Gece yapacaktım normalde bunu ama elektrik kesilmiş gece. Karakter onun için oyundan düşmüş. Şimdi yapacağız bunu. Skill'lerimi ayarladım şu şekilde. Bu skill'i kullanacağım sadece. Burayı da ayarladım. Manasız bir şekilde rahat olarak dönecektir. Çok az bir mana gidecektir. Slotta 3 tane yaratık kalıyor toplamda zaten bu slotu kestiğimde. 5 yani 8, 7, 7, 8 tane yaratığı güncel olarak kesebiliyorum ve gayet güzel de bir getirisi oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıdan geldim. Ne kadar süre? Yaklaşık bir 3 saat kadar bir süre burada kasmışız. Üzerimdekilerin çoğunu kırdım. 3 saatlik auto atak ve 9 tane repair hammer. Bunları toplam tutarı yaklaşık 3-3.5 M civarında bir şey tutuyor. Biz 5.5 M nakit kasmışız. 2 tane epic upgrade crew kasmışız burada. Ve yaklaşık 500 tane de pot kasmışız. 500 tane pot da işte 3.5 M'e falan denk geliyor. Aslında 5 kastığımız potlar bizim masrafımıza, 3 M'de buradan 8 M nakit kasmış oluyoruz. Yani saatlik 2-2.5 M civarında bir getirisi olmuş bize slotun. Hadar 1'de çift slot doluydu. Onun için Hadar 5'e geldim. Burada AFK olarak devam edeceğim. 17 dakikada bir RPR'si gelecek zaten çarın. 17 dakikada bir gelip bakacağım. 10 saatlik drop payım bitti şu anda. 10 saatten sonra drop alamadığımız için AFK şu anda kasmayacağım ben. Saat 10'dan sonra tekrar yeni güne yani başlarken girecek o. Benim farm döngüm saat akşam 10'dan sonra başladığı için bugünlük şimdi artık AFK farmla işimiz bitti. Inferno'ya kadar geldim Deadlord'a. Yine kaşınıyorum. Deadlord'dan hiçbir şey alamadan gitmek istiyorum. <laughs> Şimdi skill'lerimi değiştirdim. Basmayacağım için herhangi bir SC vesaire. Sadece yemek basacağım. Bu şekilde döneceğim slotu. Zaten yarısı slotların duvarın içinde kaldığı için problem olacağını sanmıyorum. Ben 3 tane rahat bir şekilde dönerim SC'siz. Bakalım umarım bir tane varsay çalırız en azından yarım saatte. Yarım saatlik farmımız bitti. Bir tane varsay çaldık. Bir tane Exalted Dawnbringer aldık. Şu Exalted para eden bir item olsaydı şöyle Vixen'dir, Hatred'dir, hele Varsay'dır böyle çok güzel olabilirdi. Neyse en azından yarım saatimizi güzel değerlendirmiş olduk. Üzerime çıkan çöpleri satacağım. Inferno'dan sonra Inferno'dan kalan SC ile ya farm atacağım ya da 25 kill görevini yapmaya çalışacağım. Şu an PK'ya kaldık. Öndeyiz ama umarım şey yapabiliriz. Yani önde kalabiliriz. Hani şu an ne gösterecek durum bilmiyorum. Karşı parti de biraz kötü. Biz de biraz kötüyüz. Hani organize olamıyoruz. Şu an Discord attılar galiba, aynen. Şimdi belki biraz toparlayabiliriz gibi geliyor.
Evet, Inferno'yu kazandık. Çok güzel oldu bu bizim için. Ya boss'u kesebilirdik aslında ama takım arkadaşlarım hani risk almak istemediler. Ben de kendilerine hak verdim. Ama sonuna kadar beklediğimiz için yaklaşık bir 15 dakikalık SC'miz kaldı. Clan Boss'a girecek miyiz şu anda tam bilmiyorum ama bu FPS ne ya? Şu anda zaten saat 10 olmak üzere. Yani bugünkü farmımızı tamamladık sayılabilir. Böyle şunları da alalım. Şimdi bir yavaştan bir hesaplama yapmaya başlayacağız. Bugün ne olmuş, ne gitmiş, ne yapmışız, ne kadar kasmışız hepsini hesaplayacağız. Şöyle hemen son çıkarttığımız varsayıcı da üstüme aldım böyle. Evet arkadaşlar, farmın sonuna geldik. Kalan SC'mle girdim. Kalep görevini yaptım bir. 25 kill aldım orada. Hemen çıktım zaten. Günün son durumu şu şekilde. 992 bin tane kill görevi yaparken biraz mana gitti çünkü. Kasmış olduğum manalar gün içerisinde zaten tamamen işte elde farm attığımda da kastığım manalardan kullandım. Şimdi şu mana potlarını, cam potlarını ve şunu Unique Upgrade Scroll'u ben şu anda Magic Puppet ve Rapier Hammer olarak sayıyorum. Bir paket Rapier Hammer kullanmış oldum bugün toplamda. Şu anda günlük 2 GB'ye ulaşmış olduk. 196 MB kazancımız var burada. Yani dediğim gibi şunları işte o masraflara, kullandığım SC'lere vesaire sayıyorum açıkçası ben. Şimdi bugün nasıl geçti? Normalde bu benim en verimsiz günüm arkadaşlar. Burada bizi kurtaran iki tane Inferno'yu kazanmış olmamız oldu. Inferno'nun taşları şu anda 11M, 12M civarında satılıyor. 4 tane 12 kristali çıkarttığımızda zaten yaklaşık bir 40-50M oradan gelmiş oluyor. Diğer farmlardan şu anda kazanmış olduğumuz bizim 1.5 GB. En iyi farm dönemimde hani elle farmı çok fazla attığımda ya bugün 10 saat biz farm attık. 10 saat şuradaki drop aldığımız süreydi zaten. Bu 10 saatin 3 saati zaten Harpy'ydi ve Harpy herhangi bir gelir bırakmıyordu bize doğru düzgün. Sadece saatlik 1.5-2 M civarında bir para kasmış olduk Harpy'den. Boş geçmesindense onu değerlendirmek istedim. Toplam 7 saatte saatlik ortalama 5 M'lik bir getiri sağladı zaten bize. Kazanmış olduğumuz Epic Upgrade Scroll'lar tabii ki de bunun ekstrası oldu. Az önce Epic Upgrade Scroll'ları var sadece taşları sattım. Toplamda üzerimizdeki para şu anda bu oldu. Hani belki biraz daha bekleseydim işte 2 GB düz olmuş olacaktı üzerimizdeki para. Hemen satmak istedim. Hiç uğraşmak istemedim. Şimdi bu benim Inferno'ları kazanmasaydım bugün işte en kötü farmım olmuş olacaktı. Yani çünkü elle çok az farm attığım için, AFK olarak çok farm attığım için yaklaşık 150 M civarında bir getirisi olmuş olacaktı bize. Şimdi ben elle daha fazla farm attığımda, örnek vermek gerekirse tabii ki de şansımızın yaver gitmesi de önemli. 4 saat Dead Lord dönüp hiç drop alamama ihtimalimiz de var. Ama 4 saat Dead Lord dönüp yaklaşık 2.5 GB'lik item aldığım zamanlar da oldu. Kaldı ki yarım saatte 5 tane varsay çattığı, üst üste 2 tane Exalted varsay çattığı zamanlar da oluyor. Ama 4-5 saatte bir tane item bile alamadığınız zamanlar da oluyor tabii ki de. Ama aylık ortalamaya vurduğumda hani ben Bir gün çok fazla yükleniyorum farma, bir gün az yükleniyorum. Bu çok fazla yüklenmediğim, işte affedersiniz taşak keyfi yapa yapa farm attığım günlerden bir tanesi oldu bu benim. Hani genelde bana soruyorlar nasıl farm atıyorsun? Bu şekilde atıyorum. Misal ertesi gün biraz daha elle farm atmaya çalışacağım. Tabii ki de bu sosyal hayatımın ve aile hayatımın durumuna göre değişiyor. Misal bugün dışarı çıkmam gerekiyordu ve içeride çocukla ilgilenmem gerektiği için AFK farma biraz daha ağırlık verdim. Çok fazla bilgisayarın başında durmak istemedim. Ama en iyi ihtimalle günlük 4.5 GB'lere kadar çıktım. Hatta belki 5 GB'leri zorladığım zamanlar oldu. Ayda 3-5 kere belki 70 zindana giriyorumdur. İşte kalebe belki 3 günde 5 günde bir giriyorumdur. Bu doğrultuda onlar olmasa bile şu anda işte ortalama olarak 260-270 M civarında bir günlük gelirim var buradan benim farm anlamında. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.